Herkese merhabalar. Ee, ben Şenay Kırcı, ziraat mühendisiyim. Ee, bir Ceviz Saati programından daha sizlerle beraberiz. Bugün sizlere yeni kurulacak, yeni sezonda kurulacak e, ceviz bahçeleri için e, seçilecek veya dikkat edilecek e, fidanla ilgili hususlara değineceğim. E, burası şu görmüş olduğunuz arazi ve ilerideki araziler e, bizim kendi firmamıza ve kendi şahsımıza aittir. Burası Balıkesir Bandırma Çakıl Mahallesi. E, şimdi bu parsellerde, bu parselde görmüş olduğunuz çeşitlerin hepsi e, dölleyicisiyle beraber Chandler ve Frangoette'den oluşmakta. E, ve görmüş olduğunuz şu arkamdaki bitkilerin hepsi aşılı, faturalı ve sertifikalı. Devlet destekli ayrıca. Sizler bir fidanı uzak mesafeden temin ederken ya da uzak bir yerden, e, örnek veriyorum İç Anadolu bölgesinden bizim bölgemize gelirken veyahut da işte Doğu Anadolu bölgesinden veya Ege bölgesinden, Marmara bölgesinden fidan temin etmeye gelirken geleceğiniz ay Marmara, Ege, bu bölgeler Aralık ayında gelmeli. Doğu Anadolu bölgesi, e, Doğu Anadolu bölgesi ve İç Anadolu bölgesi iklimin daha sert geçtiği bölgeler ise iki bin yirmi beşin Mart ayında veya Şubat ayında gelmesi gerekiyor. E, sebebi de şudur. Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgelerinde kışlar daha sert geçtiğinden dolayı, toprakta da donma olabileceğinden dolayı bunların fidan temin etme dönemleri İç Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesi iki bin yirmi beşin Mart ayında veya Şubat ayında. Ama sizler tabii daha öncesinde gelip Ekim ayında, Kasım ayında, Aralık ayında e, kuracağınız bahçe için e, temin edeceğiniz fidanları yerinde daha önceden dikmeden önceden, önceden temin etmeden önceden, temin etmeden evvelsi fidanları gelip yerinde görebilirsiniz. Yani nasıl fidan alacaksınız, hangi çapta, nasıl e, bir kök sistemine sahip, e, Örnek veriyorum, gövdede herhangi bir yara, bere, mekanik bir zarar var mı? Ya da hakikaten arazideki anlattığı çeşit ya da bize söylediği çeşit hakikaten arazisinde var mı yok mu? Bunları daha öncesinde araştırıp soğuk bölgeler bir sonraki senenin Mart döneminde veya Nisan döneminde dikimini yapabilirler. Aralık ayında da yapabilirler ama riskleri biraz daha fazla Marmara ve Ege'ye göre. Niye? Soğuklar, gece gündüz sıcaklık farkları çok yüksek olduğunda bitkide <coughs> üşüme veya toprakta donma gerçekleşeceğinden dediğim gibi bahar ayında dikim yapabilirler. Ama Ege, Marmara, e, Akdeniz bölgesi ise Aralık dikimi yapabilir. Şimdi sizler yeni dönemde sıfırdan arazi kurarken nelere dikkat edeceksiniz? Fidanı temin ederken nelere dikkat edeceksiniz? Yani fidanda sizin, evet internette yazıyor şunlar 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 olmalı, işte şöyle olmalı, kök sistemi böyle olmalı, gövde çapı böyle olmalı, boyu şu olmalı, kökü şu olmalı falan falan anlatılıyor. Ama bu anlatılıyor ama siz bunu bitkinin de üzerinde görmeniz gerekiyor. Ekonomik anlamda beş dönüm ve üzeri, hatta on dönüm ve üzeri sizler kapama ceviz bahçesi kuracaksanız fidanı yerinden görerek, bakarak temin etmenizde fayda var. Tabii ki bu bir güven ilişkisi. Biz buraya müşterimiz gelmese de biz kendi bahçemiz gibi bitkiyi gönderiyoruz. Ama artık devir hesap kitap devri. Bundan dolayı da sizler dilediğiniz zaman Eylül olabilir, Ekim, Kasım, Aralık bitkiyi gelin yerinde tayin edin. Hakikaten e, T V'de anlattığı gibi mi? E, sosyal medyada paylaştığı gibi mi? Evet, arazideki çeşitleri yazmış ama biz e, arazisine gittiğimizde hakikaten sosyal medyada veya, veya T V ekranında anlattığı çeşitler var mı yok mu? E, gelip ziyaret edebilirsiniz. Veya bu biz oluruz veya başka bir fidancı olur. Şimdi sizler öncelikle e, fidanı, tabii ki fidan önemli bir husus ama öncelikle sizin hazırlamanız gereken alt zemin, toprak zemininiz. Alt zemin ne kadar sağlıklı ve sağlam, dikkatli bir şekilde hazırlanırsa geriye dönüş o kadar azalır. Yani problemleriniz azalır. Ve bu alt zemininiz hazırlanırken, yani siz ceviz bahçesi kurmaya karar verdiğinizde arazinizde suyunuzun olması gerekiyor. Suyunuzun yeterli miktarda olması gerekiyor. Azalan miktarda değil ve devamlılığı olması gerekiyor. Yani siz alt zemini hazırladınız. Evet, çok kaliteli bir ceviz aldınız. Evet, çeşit de oraya çok uygun ama su yok. Olmaz. Ceviz bahçesi hiçbir şekilde olmaz. Taşıma suyuyla da olmaz efendim. yirmi tane, elli tane, altmış taneyle taşıyabilirsin.
Tanker alırsın, taşırsın. Hadi onu yüz taneye çıkartayım. yüz taneyi de yapabilirsin. Ama sizler ekonomik anlamda kapama ceviz bahçesi kuracaksanız evet suyunuzun olması gerekiyor. Bu sondaj suyu olabilir. Bu gölet baraj suyu olabilir. Veya işte dere vardır, nehir vardır, nehir suyu olabilir. Ama bu suyun hiç kesilmemesi gerekiyor. Yani siz bitkiyi diktiniz, can suyunu evet taşıma suyuyla yaptınız. Uyanma dönemi gerçekleşti. Artık yapraklar çıkmaya başladı. Vejetasyon dönemi örnek veriyorum çeşitlere göre değişiyor. Örnek veriyorum Nisan'dan Eylül ayına kadar vejetasyon devam eder. Yani yapraklanma, işte üreme organları, bir sonraki senenin <clears throat> sürgün gözleri, bunlar devam edebilmesi ve sağlıklı bir şekilde sürebilmesi ve bitkinin daha sağlıklı bir şekilde gübreyi e, bünyesine alabilmesi için sizin arazinizde suyun varlığı çok önemli. Su yoksa ceviz, ceviz bahçesi olmaz. Evet olur, elli tane, altmış tane, yüz taneye kadar siz bunu taşıma suyla, tankerle bir şekilde yapabilirsiniz. Ee, ve sizler şimdi bu aylarda işte kimisinin tarlası buğday tarlası olabiliyor veya arpa tarlası olabiliyor. Artık ne ekiliyse bu aylarda yağmurlar çok düşmeden alt zemininizi hazırlamaya başlayabilirsiniz. Ama alt zemin hazırlanmadan evvel bir toprak tahlili yaptırın. Tamam. Bu toprak tahlili siz bitkiyi diktikten sonra sizin cebinize yansıyacak. Zaten gübre fiyatlarını biliyorsunuz. Ee, her gün, her hafta e, anlık değişebiliyor. E, ve sizler, sizler bu toprak tahliliyle beraber eğer siz sondaj suyu çıkarttıysanız, sondaj suyunu çıkarttıktan bir, iki, üç ay ya da üç dört hafta sonra su analizini yaptırın. E, çünkü işte çok derinden çıktığı için belki elli metreden, belki yüz metreden, belki yüz seksen metreden, bazı arazilerde iki yüz metreden çıkıyor. İşte e, yapısında ağır metaller var mı? P H'sı, tuzluğu, elektrik iletkenliği, bunlara baktırın. Yani her şeyi e, bir puzzle gibi düşünün. Bu puzzle'ın bir tanesi eksikse siz o fotoğrafı tamamlayamazsınız. Kaliteli fidan seçtiniz. Arazinizin yapısı çok güzel. Toprak çok kaliteli. Toprak tahlilinde de işte belli başlı işte organiktir veya işte P H'sı biraz oynayabilir. Bunlar da düzgün ama arazide su yok. Sizin kuracağınız ceviz bahçesi ölü bir yatırım. Suyunuz var.
Toprak çok güzel ama sizin bölgeniz cevize uygun değil. Yani siz arazinizi ve zemininizi hazırlarken ceviz bahçesi kuracağım ben artık düşüncesine girdiniz ve yatırım yapacaksınız. Siz bölgenizin çok iyi tayin etmeniz gerekiyor. Bölgede cevizle alakalı kurulu bahçeler var mı? Kurulduysa bunların verimi nasıl? Ee, hangi çeşitle kurulmuş? Ee, efendime söyleyeyim, e, hangi, hangi çeşitlerle kurulmuş ve hangi hastalık ve zararlılar daha az, hangisine daha dayanıklı, o çeşitleri kendiniz görerek, araştırarak e, belirleyip ondan sonra sizler ceviz bahçesi kurmaya e, kafanızda oturtturun. Niye? Çünkü şöyle bir algı var. Chandler, evet Chandler çok güzel bir çeşit. E, daha erken, daha genç yaşta e, verime yatan bir çeşit ama her bölgeye uyumlu bir çeşit değil. Örnek veriyorum, İç Anadolu'ya çok uyumlu bir çeşit değil. Marmara bölgesinde ağaç başına kilogramı, tabi bu yani işte beş yaşında on kilogram alırsın, beş yaşında on iki kilogram alırsın, yirmi kilogram alırsın. Bu sözle söylenemez. Siz ne kadar bitkiye, nasıl bizden fidan isterken ben işte kalın istiyorum, köklü istiyorum, çaplı istiyorum, taze söküm istiyorum, çeşit doğru olsun, ben taze taze alayım, yerinde dikeyim deyip bizden belli başlı kalite kriterleri istiyorsunuz ya. İşte o kaliteli fidanı aldığınızda, siz arazinize diktiğinizde aynı biz nasıl kaliteli bitki yetiştiriyorsak sizin de aynı kalite kriterlerine dikkat ederek verimi siz tayin edeceksiniz. Yani siz bitkiye istediği gübreyi, istediği besini ve istediği istediği miktarda suyu aksatmadan ve budamayı çeşidin istediği şekilde budamayı yaparak bu verimi siz arttıracaksınız. Çeşit kendi kendine verim vermiyor. Zaten bunları siz de biliyorsunuz. Ee, o yüzden arazi zemini düzgün bir şekilde hazırlanması gerekiyor. Bölgede ceviz bahçesi var mı? Hangi çeşitlerle kurulmuş? Ee, efendime söyleyeyim, kaçıncı yaşta verime yatmaya başlamış? Şimdi şöyle söyleniyor, ee, işte dördüncü yaşta verime yatıyor. Şimdi her bölgede bitki dördüncü yaşta verime yatamayabiliyor. Yani Trakya bölgesinde, Marmara bölgesinde, Ege bölgesinde siz bitkiyi dördüncü yaşta verime yatırabiliyorsunuz. Ama İç Anadolu bölgesinde havalar biraz daha soğuk gidebiliyor. Örnek veriyorum, ani hava değişimleri oluyor. Bitki kendini yeterince dördüncü yaş e, kriterlerini hazırlayamayabiliyor. Yani dördüncü yaş olmuyor da beşinci yaşta siz bunu yatırıyorsunuz. E, o yüzden işte ben ceviz işte genel olarak, istatistik olarak yapılan araştırma evet dördüncü yaşta verime yatıyor ama e, her bölgede dördüncü yaşta verime yatmıyor.
Yani bu bir yanlış algı. E, bir de şu, şu var, işte e, ıslah edilmiş çeşitlerin ağaç başına verimi çok yüksek. Evet, ağaç başına verimi yüksek ama o kendi kendine verimi o şekilde yükseltmiyor. Aynı şeyi tekrar söylüyorum. Siz bizden, ben boylu fidan istiyorum, çaplı fidan istiyorum, köklü fidan istiyorum. Kazık kök, ana kök kesilmemiş olsun, yan köklerle beraber homojen olsun. Nasıl bizden kalite kriterlerini istiyorsanız aynı kalite kriterlerini sizin de bahçenize ya da arazinize bitkiyi diktikten sonra onları uygulamanız gerekiyor ki Chandler'ın ağaç başına verimi e, makalelerde yazıldığı gibi yüksek olsun. E, Fernor'un e, verimi makalelerde yazıldığı gibi yüksek olsun. Siz dediğim gibi e, arazi zemininizi bu aylarda hazırlamaya başlayabilirsiniz. Ama arazi zemini hazırlamadan önce dediğim gibi bir bölgenize tayin etmeniz gerekiyor. Bir ikincisi, önemlisi toprak analizi yaptırmanız gerekiyor. Artık e, bu şart, bu kural, bu olmazsa olmazlardan birisi. Arazinizde örnek veriyorum, <clears throat> kalsiyum çoktur, kireç oranı çoktur ama belli başlı e, besinler bağlanıyordur. Ama siz de e, örnek veriyorum bunu yaptırmadığınızda işte azot alıyorsunuz, fosfor alıyorsunuz, potas alıyorsunuz, onu alıyorsunuz, bunu alıyorsunuz. Ama toprakta bağlı, alınamıyor bu toprakta. E siz ne yapıyorsunuz? Bir çuval gübre olmuş şu an, potas için söylüyorum, bin yedi yüz elli iki bin lira. Yani siz iki bin lirayı boşu boşuna toprağa vermiş oluyorsunuz. Ne yapacaksınız? Bir, toprak tahlili. Suyun sondajsa sondajı çıkarttınız. Hakikaten artık yetecek düzeyde. Sondajı çıkarttıktan üç hafta veya dört hafta sonra suyu alıyorsunuz. Cam şişeyi alıyorsunuz. İp yardımıyla sarkıtıyorsunuz. Hangi derinliğe kadar indirebiliyorsanız o derinlikten alıyorsunuz. Cam şişenin ya da e, forma yazıyorsunuz. Ben sondaj suyuyla sulama yapacağım. E, ve almış olduğum derinlik şudur. Örnek veriyorum elli metre derinlikten, örnek veriyorum altmış metre derinlikten. Bunları belirtiyorsunuz. Toprak tahlilinde de biliyorsunuz araziye en kolay tabirle anlatayım. Araziyi gözünüzde S çiziyorsunuz. Gözünüzde S. S'nin S'nin kıvrım noktalarından alıyorsunuz. Bunun, bu birinci yöntem. İkinci yöntem, araziyi çaprazlama yapıyorsunuz. Yani sınırdan on beş adım içeriye giriyorsunuz sınırlardan. Ondan sonra on beş adımda bir, on beş adımda bir e, toprak numunesi alıyorsunuz. E, kazık köklü, kök sistemi derine inen e, bitkilerde Toprak örnekleri genellikle otuz, altmış, doksan. Ama tabii bu maliyetle de alakalı. Siz bunu inebiliyorsanız yüz yirmi santime kadar daha inebilirsiniz. Yani otuz, altmış, doksan. Normal ideali bu. Bunları en başta yaptırmanız gerekiyor. Fidanı, evet, iyi bir fidancınızın olması gerekiyor. Yani ürününün arkasında durması gerekiyor. Sizler evet yapabilirsiniz. Bizlerden daha iyi yapın, daha iyi yerlere gelin. Karşılıklı kazanç olsun. Herkesin yaptığı yatırım boşa gitmesin. Ama sizin çalışacağınız fidancı size en az bir ya da iki yıl destek vermesi gerekiyor. Neler yapmanız gerektiği konusunda. Yani evet, etrafta ceviz bahçeleri görüyorsunuz. Deneme yanılma yöntemiyle bazıları oldu, bazıları ölü yatırım oldu. Bazıları çok çok farklı sıkıntılar yaşadı. İşte bu sıkıntıların yaşanmaması adına siz bitkiyi temin ettiğiniz, temin ettiğiniz firma sizinle en az bir yıl ya da iki yıl çalışması gerekiyor. Yani teknik anlamda çalışması gerekiyor. Ee, şimdi siz bu her şeyi yaptınız. Ee, kışları sert geçmeyen bölgeler için konuşuyorum. Bak, kışları sert geçmeyen bölgeler için, yani sonbahar dikimi yapacak bölgeler için konuşuyorum. Sizler her şeyi hazırladınız. Toprak analizlerinizde de belli başlı mineraller ya da makro mikrolar eksik veya ortalama düzeyde çıktı. Bunları da tamamladınız. Artık arazinizde çukurlarınızı da açtınız. Bitkiyi artık tedarik edeceksiniz. Bitkiyi tedarik ederken, yani ceviz için konuşuyorum. Yaprak dökümü gerçekleştikten sonra bu bitkiyi tedarik ediyorsunuz. Yani sizin bölgenizde, örnek veriyorum, kırağlar, hani sabah kalkıyorsunuz arabaların önleri böyle beyaz kar yağmış gibi ya da otların üzeri beyaz beyaz oluyor ya. İşte o kırağının bunun üzerine yağması gerekiyor. Bu kırağı yağacak ki bitki birden suyunu çekecek, yaprak sararacak, gazelleşecek ya da kahverengileşecek. Şu bitkiye şöyle vurduğunuzda bitki kendi kendine yaprağını indirmiş olacak. Siz bunu, benim çok acelem var, işçi bulamıyorum, gideceğim, ya işte ben erken dikmeliyim, herkes fidan dikti deyip siz bunu gelip Kasım ayında alırsanız, bak bitki böyle yapılıyor, tamam mı? Ben bunu başka fidancılar için söylemiyorum. Onlar da bazen mecbur kalıyor. Müşteriler tarafından illa sök, illa sök, illa sök deniliyor insanlara. Ee, o yüzden burada sıkıştırmamak gerekiyor birbirimizi. Kasım ayında bu bitki kolay kolay yaprağını dökmez. Çünkü geniş yapraklı bir bitki bu. Çok fazla suyla sulanan bir bitki bu. Siz bunu Kasım ayında almaya kalktığınızda bakın böyle oluyor. Tamam mı? Bak gördün? Yaklaş. Bak yaprak kırdı, kırıldı. Ne oldu burada? Bu kırılan noktalardan patojenler, Bakteri, fungus, bir sürü zararlı girişi olabiliyor buradan. Tamam mı? Buradan bir sürü zararlı girişi olabiliyor. Bakın. Buralardan bir sürü zararlı girişi oluyor. Ve burada siz bunu sıyırdığınızda buralardan ağlama yapıyor. Yani kökteki olan su bitki nereden yara alırsa orada hızlı bir şekilde oraya doğru e, bitki suyu çıkıyor. Yani turgor ve ozmotik basınç dediğimiz olay e, buraya çıkıyor ve buradan hızlı bir şekilde ağlama yapıyor. Bu ağlamalar neden yapıyor? Demek ki burada gözenekler açık ki burada ağlama oluyor. Eğer bu gözenekler kapalı olmuş olsa burada ağlama olmaz. Bundan dolayı da bundan dolayı da ne anlıyoruz? Yani Kasım ayında, Ekim sonunda siz bu bitkiyi erken diktiğinizde bu gözenekler açık ya, o yüzden ağlıyor. Buradan patojen girişi oluyor. Fungus girişi oluyor, bakteri girişi oluyor. Ve e, bizim bölgemizde de ani sıcaklıklar düşüyor, yükseliyor ve bu bölgelerde biyotik ve abiyotik sıkıntılar meydana geliyor. Siz bunu kendi arazinize diktiğinizde ne zaman anlıyorsunuz biliyor musunuz? Bir sonraki senenin Mayıs-Haziran döneminde anlam anlıyorsunuz. Ne yapıyor biliyor musunuz bitki? Yukarıdan aşağıya doğru hızlı bir şekilde kuruma yapmaya başlıyor. O yüzden siz hiçbir şekilde acele etmeyin. Siz arazinizi sakin sakin hazırlayın. Analizinizi yaptırın. Dediğim gibi sizin sıcak bölgeler için, kışları daha ılık geçen, sonbahar dikimi yapılacak yerlerde sizler yaprak dökümü gerçekleştikten sonraki bölgemizde de aşağı yukarı tabi arazinin dere boyunda veya düz ova olan yerlere göre değişmekle beraber şimdi dere boyları daha erken yaprak döker. Çukurda olduğu için biliyorsunuz soğuk hava daha hızlı çukur alana iner. Bizim gibi ova arazilerde aşağı yukarı aralığın onu işte on beşi gibi bu gerçekleşmekte. E, yaprak dökümü gerçekleşecek. Yaprak dökümü gerçekleştikten sonra siz siz olun. Bizden örnek veriyorum Ege'den geliyorsunuz. Örnek veriyorum Akdeniz'den geliyorsunuz. Veya herhangi bir yerden geliyorsunuz. Buraya gelip fidanı almanız bir güne mal olur. Bak bir güne. Benim için sıkıntı yok. Benim için müşteri gelse de aynı güven, gelmese de aynı güven. Kendi bahçem gibi çünkü gönderiyorum. Ama sizin gelmeniz o bir güne mal olur. O sizin bir gününüz de sizin ömürlük yatırımın sağlam olmasını sağlar. Ya gerek yok. İşte güveniyorum. Bu hayatta artık kimse kimseye güvenmiyor. Yok. Güvenmiyor. Siz boşa atacak bir T L'niz dahi yok. O yüzden Aralık ayında geliyorsunuz. Kasım ayında fidan dikmiyorsunuz. Ama dikersiniz tabii sizin takdiriniz. Eğer siz Kasım ayında bu fidanı al- almaya geldiğinizde bak gösteriyorum. Bak böyle oluyor.
Bak böyle, böyle yolunuyor. Tamam mı? Bu olmaz. Ama şimdi diyeceksiniz ki <clears throat> başka fidancı abilerim de yanlış anlamasın. Çünkü onlar da gerçekten zor durumda kalıyor. Müşteri bastırıyor. Diyor ki illa sök, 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 sök. Anlatıyor. Sökmek zorunda kalıyor. E bu sefer kim kötü oluyor? Fidancı kötü oluyor. O yüzden fidancının ve karşılıklı kötü olmamak adına bunu söylüyorum. Ve sizlerin artık bir T L'yi boşa atacak hiçbir şekilde şansınız yok. Bizim de yok, sizin de yok. Ee, Aralık ayında geldiniz. Evet, bitki yaprağını dökmüş. Biz, siz nasıl çukurlarınızı e, G C B ile açıyorsunuz, kepçe yardımıyla açıyorsunuz. Biz de sökümleri G C B ile, kepçeyle söküyoruz. Amaç ne? Amaç ne? Kökü olduğu gibi homojen bir şekilde çıkartmak. Tamam. Saçak kökler, yan kökler, kazık kökler. Buna bakacaksınız. Ee, kök taze mi? Kök suyunu çekmiş mi? Taze kökü nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Taze kök daha üstünde kılcalların, yan köklerin üstünde beyaz beyaz noktalar vardır. Onlar da kökün yeni kılcal köklerin oluşması için küçük kök gözleridir. Yani sizin anlayacağınız dilde söyleyeyim. Ve kökü alıp kokladığınızda o koku zaten sizi cezbeder. Ceviz kokar. Ceviz kokar ee, ve kök sarımtıraktır. Açık kahverengidir. Kökü aldığında böyle kıvırdığında lastik gibi olur kök. Tamam mı? Bu taze köktür. Yeni söküm anlamına gelir ve kokar. Ee, homojen bir şekilde olacak. Boy önemli değil. O boy sevdasından vazgeçin. Bakın ben Avrupa Birliği'ne ihracat yapıyorum. Ben şu ana kadar ben iki metre, iki buçuk metre boyunda fidan istiyorum diye ben hiçbir şekilde müşteri Avrupa'da görmedim. İstenen özellik belli bir çapta olması gerekiyor. Şu çapta olması gerekiyor. Belli bir kalibrede. Gövdenin pişkin olması lazım. Yani artık yeşil dokunun, gidip sizin anlayacağınız dille söylüyorum, artık kahverengi dokunun oluşmuş olması gerekiyor. Gövdede herhangi bir mekanik zararlı olmaması gerekiyor. Yarık, patlak, çatlak olmaması gerekiyor. Aşı noktasının çok iyi kaynamış olması gerekiyor. Aşı noktasıyla aşı noktasının e, toprak üstünden en aşağı beş santimden ya da on santim üzerinden aşı yapılmış olması gerekiyor. E, gövdede çeşide uygun, çeşit, o çeşide ait e, rengin oluşması aranır. Tamam mı? Yani tüm ceviz çeşitlerinde aynı renk olmaz. Renkler biraz daha farklıdır. Tonlar biraz daha farklıdır. Ee, başka söyleyeceğim. Yani siz Belli bir çapta olgunlaşmış, pişkinleşmiş. Ne diyoruz? Soğuğu yesin. Kırağı yemesi lazım bu bitkinin. Kırağı yesin ki gittiği bölgede strese girmesin. Yani bitki artık uyumaya girsin. Tamam, ben artık hazırım. Kış dönemine girdim. Gideceğim bölgeye de uyum sağlıyorum. Niye? Çünkü sizde kırağı yağdıktan sonra bizde de kırağı yağmış oluyor. Ee, kırağı yediği için gittiği bölgede herhangi sıkıntı yaşamaz. Ama siz bunu temin edeceğiniz bölgede kırağı yemeden bitkiyi temin ediyorsunuz ya, kırağı yemeden. Gittiği bölgede o yüzden ilk soğukta darbe yiyor. Siz bunu görmüyorsunuz. Çünkü yaprak yok, göz yok, sürgün yok. Hiçbir şey diyorsunuz ki tabiri caizse çok özür dilerim, sopa. Tamam, sopa. Siz bunu uyanmaya başladığı dönemde görmeye başlıyorsunuz. Yukarıdan aşağıya kurumalar başlıyor. Ee, o yüzden boy önemli değil. Boy bir metre olsun, çaplı, köklü, taze, çeşit düzgün olsun. Boy bir buçuk metre olsun, önemli değil. Boy yüz yirmi santim olsun, önemli değil. O yüzden boya aldanmayın. <clears throat> Dediğim gibi çeşitler faturalı, sertifikalı, devlet destekli. Evet, bu bir resmi bir evrak ama burada vicdan cüzdan ilişkisi önemli. O yüzden ben şahsi olarak konuşuyorum. Kim olursa olsun, hangi makam, hangi mevki, neresi olursa olsun, isterse yurt dışı olsun, kendime kuracakmış gibi bitkiyi vatandaşa gönderiyorum. Ee, vatandaşa hizmet ediyorum. Çünkü kimsenin yatırımı boşa gitmesin. Artık dediğim gibi ne sizin ne bizim bir T L'yi daha, dahi boşa atacak zamanımız yok. Bugün sizlere anlatmak istediğim şuydu. Siz hangi dönemde fidanı temin etmelisiniz? Hangi kriterlerde olması gerekiyor ve zemininizin nasıl hazırlanması gerektiği konusunda size bilgiler verdim. Ee, bir sonraki Ceviz Saati programında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.